Merhaba, adım Cahide Eke. 24 yaşındayım. Karaman'da doğdum. 10 yıldır judo branşıyla uğraşıyorum. Ben 13 yaşında lisede beden eğitimi öğretmenim sayesinde judo ile tanıştım. İlk başlarda çok anlayamamıştım hani nasıl olduğunu. Sonradan müsabakalara katıldığım için çok sevdim, severek yapıyorum şu anda. Bu şekilde tesadüfen başladım bir nevi. İlk olimpiyatım benim de. Daha önce ablalarım, abilerim de olimpiyatlara katılmıştı. Hani onları da televizyondan izlemiştim. Kendimin de katılıyor olması çok ayrı bir heyecan verici. Paris'te olması daha bir güzel. Bir de olimpiyatları izledik. Şimdi biz paralimpik olarak tekrar yarışmaya gideceğiz. Yani bu şekilde takım olarak da hani hazır ve heyecanlı hissediyorum ben de. Ya şöyle günde mesela 2 ya da 3 antrenmanlarımız oluyor milli takımda. Hani yoğun bir çalışma. Milli takım harici ben normalde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sporcuyum. Burada çalışıyoruz. Onun haricinde hani sürekli kamplardayız. Kulüpte aynı yoğun bir antrenman var. Bu şekilde çok hani yoğun bir çalışmayla geçiyor. İlk yapacağım şey büyük ihtimalle yani o anki duygularla ağlamak olabilir yani. <laughs> Bir de ailem. Mesela ilk hani annem çok. Ben maçlarım hani heyecanlandığı zaman genelde çok izleyemez. Hani ilk onunla konuşmak istiyorum madalya aldığım zaman. Spor psikoloğuyla çalışıyorum. Onların verdiği teknikler sayesinde biraz daha motive kaynağımı elde ediyorum. Bir de ben arkadaşlarım ve antrenörlerim çok motive kaynağım oluyor. Genelde ailemle çok görüşemediğim için, onlarla o kadar uzun süre konuşamadığım için onlardan motive alamıyorum. Ama çoğunlukla antrenörlerim ve milli takım arkadaşlarım sayesinde motive oluyorum. Genelde judo olarak Japonları çok beğenerek hani yabancı olarak ama yanımda olan antrenörlerimi örnek alıyorum. Özellikle Haldun hocamı. Yani onun tecrübelerine daha çok güveniyorum. Hani korkuyorlar engelli olduğumuz için yapamayız düşüncesine giriyorlar ama öyle bir şey yok. Hani insan başardığı zaman daha çok kendine güveni geliyor ve yapmak istiyor. Hani başardığı için de mutlu oluyor. Bence normal insanların hani engelleri zihinlerindedir bence. Hani fiziksel olarak değildir.